Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Fatih Terim her şey yolunda dedi. Sosyal medya paylaşımında bir tweet attı ve Fatih Terim her şey yolunda dedi. Çok kısa, net ama açıklayıcı bir ifade oldu.
Bir arkadaşlardan rica edelim reji odadan Fatih Terim her şey yolunda 3 nokta. 3 nokta. Onun anlamı şu. Yani 3 noktanın anlamı her şey yolunda devam ediyoruz demek. Yani arkası var demektir. 3 noktanın açılımı budur. Şeyde dil kurumu itibariyle 3 noktayı da rica etsem koyalım.
Evet.
Fatih Terim her şey yolunda 3 nokta. Şimdi devamı gelecek. Anlattığımız hikaye bu. Evet, Galatasaray krizleri yönetmekte başarılı. Ekonomik sıkıntılar var. Hocanın istedikleri alınmadı. Yönetimin de iyi niyetleri var. Karşısına geçip hocam biz de bunları yaptık. Şartlar bu. Biliyorsun Fatih Terim'in basın toplantılarını izlediğimizde zaten bunları hep gördük Mustafa. Anlattı dedi. Şartları anlattı, onu anlattı, bunu anlattı. Ama bugün şunu ben eleştiririm. Sanki Galatasaray bu kadroyla şampiyon olamazmış, bu yarışı sürdüremezmiş gibi şimdiden bir hava oluşturuluyor.
Tamam, kim oluşturuyor bunu?
Mesela bu yani hem kendi içinde oluşturuluyor.
Kim oluşturuyor bunu?
Fatih Hoca'nın açıklamaları, tavırları, yönetimin açıklamaları, tavırları.
Yani bunu kamuoyu veya dışarıdaki değerlendirenler, yorumlayanlar oluşturmuyor.
Bunun handikapı şu. Hı? Yok yok, kendi içinde.
Bunu Galatasaray oluşturuyor.
Tabii. Yani dışarıdan bir Galatasaray'a çok şey yok yani, o konuda değil. Buradan şu çıkabilir. Evet, krizleri aşar. Yapacak çok hikayesi var. Fatih Terim bir işin başındaysa sonuna kadar bu işi kovalayacaktır. Eldeki kadroyla da yapacaktır. Genç oyuncuları da yürütecektir. Mazeret olarak söylemiyorum. Ama burada benim gördüğüm nokta şu. Handikaplar şöyledir. Siz algıyı dibe koyarsanız, ben iletişimciyim. Ben uzmanlık alanım iletişim ve sosyoloji üzerine de yorum yapabilirim. Sosyolojisine bakıyorum ben meselenin. Mesela Fenerbahçe'nin şampiyonluğu şöyle bir hava oluştu değil mi?
Çok özür dileyerek Erman hazırmış.
Erman yürüyelim.
Sevgili Erman, tekrar merhaba. Fatih Hoca'nın son tweetini paylaştık. Sen bizlerle neler paylaşacaksın?
Aslında Onur Şahin, Fatih Hoca'nın attığı tweet bizim az önce yaptığımız yayını doğrular nitelikte. Çünkü kamuoyunda bir kesimde acaba bu toplantının sonrasında Fatih Hoca ile yollar ayrılacak mı ya da yönetim kurulu Fatih Hoca'yı görevden alacak mı şeklinde bir beklenti de vardı, bir durum da vardı aslında. Ama Fatih Hoca'nın attığı bu tweet belki de Galatasaraylıları, taraftarı bir bakıma rahatlatan bir tweet oldu. Her şey yolunda dedi ve o tweet de atıldığından beri şu anda sosyal medya gündeminin en çok konuşulan, en çok üzerine yorum yapılan, beğeni alan tweet'i oldu diyebiliriz. Az önce de ifade ettim. Aslında bugün amiyane tabirle söylersek yönetim ve teknik heyet eteklerindeki taşları döküp dertleşiyorlar. Yani son dönemde basın yoluyla olan ya da olmayan karşılıklı açıklamalarla ilgili birbirlerine o andaki konuşmalarla ilgili yorumlarını yapıyorlar şu anda bu toplantıda. Bir açıklama olma ihtimalini beklemiyoruz. Onu da ifade edelim şu anda. Belki de bu toplantının detaylarını yarın akşam Sayın Başkan Mustafa Cengiz'in kulüp kanalında planlanan O açıklamalarında görebiliriz ama şu an için aldığımız bilgi herhangi bir açıklama olmayacağı yönünde, olursa sürpriz olur. Dediğimiz gibi Fatih Hoca'nın attığı tweet aslında bizim de bir önceki yayında ifade ettiğimiz şeyleri bir bakıma doğrular nitelikteydi. Yani bir görevden ayrılma, görevi bırakma gibi bir durum söz konusu değil. Galatasaray Yönetim Kurulu, Sayın Başkan Mustafa Cengiz, ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay ile beraber Fatih Hoca bir durum değerlendirmesi yapıyorlar. Bu durum değerlendirmesi için elbette takımın da konuşuluyor yüksek bir ihtimalle. Ama bunun dışında tabii ki son dönemdeki o demeçler, açıklamalar ya da su yüzüne çıkan ya da çıkmayan fikir ayrılıkları şu anda hemen arkamızda Galatasaray'ın kulüp binasında, stat'taki kulüp binasında konuşuluyor diyebiliriz Onur Şahin. Eğer ki gelişme olursa biz yine buradan canlı yayınla izleyenlerimize ve sizlere aktarmak için karşınızda olacağız.
Sevgili Erman Gönülşen, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Evet, son durumu yine sevgili Erman'dan öğrendik. Mustafa Sapmaz, Erman da zaten takip ediyor toplantıyı. Bir açıklama yapılmama ihtimalinin de olduğunu söyledi zaten. Fatih Terim'in tweet'i de merakları gidermiştir diye düşünüyoruz tabii.
Evet, yani Fatih kaldığı yerden devam etsin tabii. Onun sözü yarım kaldı Erman'dan önce. Onun üzerine eklerim. Yani sonuçta bu olacağı zaten belli. Yani mesela az önce Galatasaray'ı yorumlamaya başladık ya bağlantı sonrasında.
Evet.
Mesela sorusu ne bu tartışmanın? Yani konuşma. Bize bir şey sorman lazım ki ona göre bir şeyler söyleyeyim. Ama sorusu olmayan bir tartışma var ortada.
Satır aralarını okuyun, şifre çözün diyorum.
Yani ama işte bu böyle bir tartışma. Bu tartışmanın sonunda her şey yolunda 3 nokta çıkar. Yani o konuşulanın hepsi havada kalır. Ben yani zaten böyle olacağı. Yönetimle teknik heyetin arasında hiyerarşik olarak da yani Galatasaray geleneklerine göre de hiçbir zaman sorun olmayacağı. Fatih'in az önce söylediği gibi Galatasaray'ın bu sorunları çözme, bu sorunları kendi takımına yansıtmama konusunda iyi olduğunu ve bunu çok iyi yönettiğinde hemfikirim. Bu sonuç ortaya çıkacağı kesin. Yani Galatasaray'ın saha içerisindeki oyunu güçlendikçe bence sorular, tartışmalar, sorunlar azalır gibi gözüküyor. Oradaki oyun güçlü bir oyunla başlayıp sezonun içerisinde çok çabuk kaybedince bence bu tartışmanın içerisine girdik. Yani Galatasaray ilk iki haftada oynadığı oyunu iç sahada Fenerbahçe karşısında devam ettirip kazanıp şu anda lider ya da ikinci durumda olsaydı bu tartışmaları görecek miydik? Görmezdik. O yüzden saha içerisinin çok güçlü olması lazım. Orayı daha çok sorgulaması lazım Galatasaraylıların. Yani benim gördüğüm Galatasaray tablosu bu.
Fatih, seninle de toparlayalım istersen.
Yani bu açıklama gelmeden aynı şeyi söyledik burada. Dedi ki birlik, diyalog varsa zaten çözüm için bir araya gelmişlerdir dedik. Bu çok önemli. O birincisi koyduk ve bu da çözümün mesajını Fatih Hoca verdi. Bakın bu tartışma iki açıdan bakılabilir. Birinci bakış açısı şu. Galatasaray son 20 ile baktığınız zaman en çok şampiyonluk alan kulüp. En çok Şampiyonlar Ligi'ne giden kulüp. Ekonomisini çok harcamalarına rağmen çeviren bir kulüp. Birçok konusunda kendi hakları ve kazançları konusunda doğru işler yapmış bir kulüp. Şimdi bu tartışma neyin tartışması? Başarısızlık kimin üzerine kalacak? Ya da başarısız tablonun kim daha çok pay alacak hissiyatı diye değerlendirebilirsiniz. Bu bir bakış açısı olabilir. Evet, bu böyle bir şey denebilirsin. Ama diğer taraftan da Ben şöyle de bakarım. Galatasaray o kadar başarıya alışmış ki her sene şampiyonluk istiyor, her sene yapıyor, bunların çoğunda başarıyor. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'un performanslarına ve şampiyonluk sayılarına baktığınız zaman son dönemde Galatasaray'ın çok gerisinde. Burada bir Galatasaray'ın şampiyon olamamayı, yani ikinciliği dert edip buna bir reaksiyon vermesi olarak da görebilirsin. Diyor ki benim vücudum Fatih Terim olarak, Mustafa Cengiz olarak benim vücudum bu başarısızlığı, ikinciliği kabul etmiyor reaksiyonudur. Aslında buna büyük camia reaksiyonu gibi de bakabilirsiniz. Eğer bu tartışmalar varsa, bu kavgalar varsa büyük camia reaksiyon olarak da bakabilirsiniz. Bunu sosyolojik açısından söylüyorum. Bakın psikolojide ve sosyolojide bu çok önemlidir. Şimdi normalde eğer siz ikinciliği, yenilgileri, iddiasızlığı kanıksarsanız, bunlar bir şekilde reaksiyon gösteremezseniz, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş için söylüyorum, bunu artık sıradanlaşmaya başlar.
Ama başarısızlığı birlikte göğüslemek daha önemli değil mi?
Tabii ki önemli. Sen hatırlarsın İngiltere'deki Beşiktaş'ın maçına gidildiğinde Beşiktaş o gün çok burada sert konuşmalar yapmıştım. Sen şaşırmış Wolverhampton maçında.
Wolverhampton.
Dedin ki neden bu kadar eleştirdin dedin. Yani şaşır benim çünkü dilim bu kadar sert bir dil değil. Dedim ki Beşiktaş takımı, Büyük Fenerbahçe Galatasaray için de söylüyorum. Avrupa maçını, herhangi bir uluslararası maçı, bir yenilgiyi içselleştirmeye başladığı zaman, onu kabul etmeye başladığı zaman, taraftar, camia, medya, toplum olarak reaksiyon göstermediği zaman sıradanlaşmaya ve küçülmeye başlarsınız.
Falcao'dan dikkat çeken performans. Radamel Falcao Erzurumspor deplasmanında hem sevinci hem de hüznü yaşadı. Bir gol atıp bir de asist yapan Galatasaray'ın El Tigre lakaplı yıldızı ikinci yarıda takımını 10 kişi bıraktı. Falcao ayrıca bu sezon Süper Lig'de 7 gole direkt etki etmeye başardı. Ünlü golcü 5 kez fileleri havalandırmasının yanı sıra biri dün olmak üzere toplamda 2 asiste imza attı. Yavaş yavaş da Falcao kendine gelmeye başladı. Ceza sahasında ne kadar cezai kesici bir forvet olduğunu dün akşam da hepimize göstermiş oldu.